Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizinle beraber küçük bir gezi yapacağız. Neredeyiz, nereyi gezeceğiz? Hemen onu baştan söyleyeyim. Burası İzmir Menderes. Yakınlarda Ataköy var, Çileköy'ü var. Burada bir tane şelale olduğunu öğrendik. Şelalenin ismi Şarlak Şelalesi. İnşallah biraz sonra sizlerle beraber orayı gezeceğiz. Arkadaşlar, geziye başlamadan önce her zaman olduğu gibi videolarımı beğenip paylaşmayı, beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Evet, şimdi gezimize başlıyoruz. Buyurun, hadi bakalım hep beraber. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir yoldan ilerliyoruz. Burası çok kolay bir yürüyüş parkuru. Yani parkur bile denmez yani. Yani böyle yoldan devam ediyoruz. Bununla ilgili konum bilgisini de videonun altına bir yere atarım. Oradan da gelmek isteyenler faydalanabilirler. Şimdilik gidiyoruz. Biz de ilk defa geliyoruz. Nasıl gidileceğini de tam olarak bilmiyoruz aslında. Biz de bu şekilde devam ediyoruz şimdilik. Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda hala devam ediyoruz. 2 kilometrelik yürüyüş yolunun 1 kilometresini geçtik. Gördüğünüz gibi düz yoldan devam ediyoruz. Taşıt yolu. Arkadaşlar bu tür güzergahlara geldiğiniz zaman bunlar çok zor parkurlar değil. Çok rahat yeni başlayanların yapabileceği parkurlar. Zaten gördüğünüz gibi yürüyüş yolu dediğimiz şey daha çok taşıt yolu. Her yaştan insan gelip bunu kolayca yapabilir. Yani şiddetle şunu tavsiye ediyoruz. Belli bir mesafe kala aracınızı uygun bir yere park edin. Ve rotanın kalan kısmını muhakkak yürüyerek gidin. Çünkü böyle yaptığınız zaman etraftaki kuşların sesi, doğanın sesi, çam ağaçlarının kokusu, bunlar tabii bu işten daha fazla zevk almanıza yol açıyor. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle bir yere geldik. Aracımızı da koyduk buraya.
Gördünüz mü bakın buraya geldik. Aracımızı da koyduk. Ve şelale şurada karşıda. Şöyle yaklaştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şelale burada. Nereden ineceğiz? Bakın şöyle buradan ineceğiz. Biraz basamaklı hale getirmişler. Biz de zor bir güzergah değil diye baton getirmemiştik yanımızda. Evet, yanımızda baton getirmemiştik. Artık buradan ineceğiz bir şekilde. Ama çok zor bir yer değil yani. Basamak yapmışlar zaten. Biraz sonra şelalenin yanında görüşüyoruz tekrar. Evet bakın gördüğünüz gibi şuradan aşağıya indik. Şimdi aşağı indikten sonra şöyle kenardan ilerliyoruz. Biraz sonra tam şelalenin oraya gitmiş olacağız. Evet arkadaşlar, Şarlak Şelalesi'ndeyiz. İzmir Menderes Şarlak Şelalesi. Evet arkadaşlar, yaklaşık 8-10 metre büyüklüğünde bir şelale. İki ayrı akış yeri var şelalenin. İkisi de suyun aşındırmasından dolayı sanki böyle bir yalak gibi olmuş. Şu anda biraz su az. Sonraki izleyenler için de söyleyeyim. 2025 30 Mart bugün. Bayramın ilk günü, Ramazan bayramının. Evet, gördüğünüz gibi şelale bu şekilde. Önünde şöyle bir küçük bir göleti var şelalenin. Ufak bir şey. Yani eminim su daha fazla olduğu zaman daha iyi bir gür bir akış vardır ama şu anda su akıyor. Sesi bilmiyorum geliyor mu size? Önünde de bakın böyle su akıyor ve buradan aşağıya şöyle bir küçük deresi var arkada gördüğünüz. O dereden aşağı su akıyor gidiyor. Yani güzel. İlk defa başlayanlar için, yeni gelecek olanlar için iyi bir yürüyüş parkuru. Yani buraya gelmek lazım.
Gelmek lazım ama arkadaşlar şunu önemli rica ediyorum sizden. İzmir bölgesinde biliyorsunuz burası yazlar çok sıcak olduğu için yazın Haziran ayından sonra zaten valilik açıklama yapıyor. O süre zarfında buraya gelmeyin arkadaşlar. Daha doğrusu hiçbir ormana girmeyin. Yasak, tehlikeli. Gerek yok. Zaten sıcakta buralara gelinmez. Siz de gelmeyin. Ne gündüz ne gece gelmeyin. Ama böyle havaların daha serin, daha soğuk olduğu, etrafın nemli olduğu, toprağın kuru olmadığı zamanlarda buraya çok rahatlıkla gelebilirsiniz. Hatta ve hatta aracınızla şuraya kadar gelebilirsiniz. Mesafe yakın yani araçtan sonra çok dik bir iniş var. Gördünüz orayı. Evet arkadaşlar, şimdi sizleri şelalenin görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Umarım sesler geliyordur size. Her tarafta gerçekten çok güzel. Keşke kokuları da duyabilseniz tabii. Doğa uyanıyor. Çok güzel çam kokuları var. Evet, şelalenin görüntülerini izleyin. Sonra beraberiz gene. Evet arkadaşlar, şelale çok güzel. Ama gördüğünüz gibi gelen arkadaşlarımız boş durmamışlar. Buraya da getirip yanlarındaki çöpleri bırakmayı ihmal etmemişler. Çöpler kalmış burada. Ateşler yakılmış. Bakın gördüğünüz gibi yerde böyle. Yani bunlar ne zaman düzelir bilmiyorum ama arkadaşlar yani şimdi ateş burada çok mu gerekliydi? Çok merak ediyorum. Yani neden burada ateş yakılır? Ateş yakmak bu kadar şart mı? Yani ateş yakacak eğer kahve için, çay için yapıyorsak termosumuz yok mu? Termosun içine dolduralım. Biz öyle yapıyoruz. Termosumuzla geliyoruz. Hiçbir yerde de ateş yakmaya ihtiyacımız olmuyor.
Eğer kampçıysanız yanınızda küçük bir ocağınız olur. O şekilde yakarsınız. Hatta kampçılar bilirler. Kampçılar hiçbir zaman yere ateş yakmazlar. Ateşi daha çok ateş kutuları falan vardır. Küçük böyle minik. Onun içinde yakarlar. Yani şu görüntüler gerçekten artık hani belki Alaska'da falan olsa kabul edilir de burada yani buralar yangın bölgesi. Gerek yok yani. Yılın her mevsiminde yangın çıkabilir bence. Ben öyle bakıyorum olaya. Evet arkadaşlar. Bugün İzmir Menderes Şarlak Şelalesi'ni gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonra fırsat buldukça artık havalar güzelleşiyor. Bu tür gezileri, kısa kısa gezileri paylaşacağım size. Videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce her zaman olduğu gibi eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın arkadaşlar.